Çok güzel bir günün arefesindeyiz. O da yarın inşallah idrak edeceğimiz Cumhuriyet Bayramımız. Cumhuriyet Bayramımızın yüz ikinci yılını hep birlikte kutluyoruz. Ve, ve yüz iki yıl önce Cumhuriyeti ilelebet muhafaza etmek, müdafaa etmek ve Cumhuriyet'in değerleriyle tam bağımsız Türkiye yolculuğunu başlatan Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, bütün ecdadımızı rahmetle, minnetle anıyoruz. Cennet mekan olsun diyorum. Gecenin anlamına ilişkin de iki cümleyle hissiyatımı paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biraz önce Zekai Bey isabetle belirttiler, aynı şekilde iştirak ediyorum. Biz Karadeniz bölgesiyiz. Karadeniz bölgesinin insanlarıyız. Belki idari olarak sınırlarımız ayrılsa bile Trabzon'da, Gümüşhane'de, Bayburt'ta, Artvin'de, Rize'de, Giresun'da, Ordu'da, Samsun'da bir bölgenin insanlarıyız. Aynı kültürü ve aynı hissiyatı taşıyoruz. Aynı gelenekleri yaşıyoruz, yaşatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla Karadeniz bölgesinin bölgesel vizyonuyla da düşünmek zorundayız. Bazen illerimizin sınırları içerisinde kalarak çok mikro bir bakışa sahip oluyoruz. Biz siyasetçiler veya yöneticiler de bu bakışa bazen yenik düştüğümüz oluyor. Oysa ki biz Karadeniz bölgesiyiz. Ben Trabzon'da bir taraftan Ovit'in yapılmasını savundum, diğer taraftan Orgi Havalimanı'nın yapılmasını savundum. Sağ olsun oda başkanımız da hep beraber bu vizyonda olmalıyız. Şu anda Gümüşhane'deyiz. Burada Süleymaniye Kayak Tesisi'nin yapılmasını savunuyorum. Böyle davranmak zorundayız ki bölgesel vizyonla beraber, bölgesel kalkınmayla birlikte hareket edelim, bu bilinçle hareket edelim. Bunu da çok önemsediğim için paylaşmak istiyorum. Bu vesileyle Bölge insanlarını öyle sadece popülarite uğruna siyasileri değil, sadece belediye başkanları değil veya sadece seçilmiş insanları değil, alanlarında tebarüz etmiş sivil toplum kurumlarından da insanlarımızın, temsilcilerimizin, dostlarımızın burada bulunmasını ve bu güzel geceye hem konuk olmalarını hem de ödüle layık görmelerini ben de çok kıymetli buluyorum. Bölgemizin her şehrinde bu güzel amaçla bizi bir araya getirdiği için çok teşekkür ediyorum. Ödüle layık gördükleri için ayrıca teşekkür ediyorum. Sizlere de sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.